Bugün içinde yalnız kalmış bir gülün hüznü var sevgili. Baksana, sensizliğin bile yalnız kalmış. Burukluk ise bir dağın tepesinde kalmış bir kar tanesi gibi. Herkes her şeyi terk etmiş, geride yalnızca sen kalmışsın. Yalnızlık bile terk etmiş seni. Tek başına ve bir başınasın. Hayat şimdi senin için başka karanlık. Üzerine yağmaya başladı soğuk dolu taneleri. Sanki gökyüzü sana kızmış da taş saçıyor gibi. Saklanmak bir ceylanın aslandan kaçması kadar güç. Hayata tutunmak ise sandalyesine tekme atılan dar ağacındaki insan gibi. Bulutlar senin için ulaşılması imkansız özgürlük. Özgürlük ise kanlı bir hançer. Mutlu olamazsın böylesi özgürlükler ile. Hem tebessüm arkasına bile bakmadan giden son bir küçük kız çocuğunun yüzünde kaldı. Sende ise tıpkı yıpranmış ağaç gövdesi gibi izler. Bencillik duygusu kaplamış hem rüzgarları, her yeri, her şeyi alıp kendileriyle götürmek, işleri bitince de etrafa savurmak istiyorlar. Sen ise bu hortuma kapılmamak için sarılmışsın bir soğuk sokak lambasına. Gözlerinde ürkek bir yavru kuşun korkaklığıyla ve üşüyor çehrene solmuş ağaç yaprakları ve düşündürüyor seni. Ben de mi onlar gibi yalnızım diye. Ve karanlık çöktü mabedine. Gözlerinde görmez oldu, ayaklar da yürümez. Etrafta ne bir lamba var ne de fener. Baksana yıldızlar bile küsmüş sana, gözükmüyorlar gökyüzünde. Sensizlik ise almış başını gidiyor. Ve işte hüzün kapladı bulutları. Ağlıyorlar yavaş yavaş. Gözlerinden dökülen yaşlarla birlikte dua ediyorsun Yaradan'a. Mutluluk ve tebessüm diliyorsun. Kabul olunur mu bilinmez. Ama sen yine nefsinle baş başasın. Çelişiyorsun her adımda ve ellerin uzanıyor gökyüzüne, masum ellerin. Ve bir yudum işliyor damarlarındaki asil kana. Dedim ya güzel kız, bugün içinde yalnız kalmış bir gülün hüznü var. Abartılmış bir hüzün. Geçmişte herkesin ulaşmak, koklamak istediği sen, gül. Bugün yalnız başına kalmış ve boynu bükülmüşün. Özleme duyduğun sevginin günahlığıyla.
Ama özlem bile tevbe eder yalnızlığa. Şimdi kendinle özleşip söyleme vaktin geldi. Hayat mı seni bu hale getirdi, yoksa sen mi hayatı?